Terliyor, şey yapıyor. Ne istiyorsun sen? Sen ne istiyorsun? Hadi gidelim mi? Hadi kalk gidelim. Hadi ben gidiyorum. Hadi gel. Hadi gel. Kalk. Hadi Furkan yalandan kalk. Hadi gidiyoruz. Heh. Yok vazgeçtik. He, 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 söyle. Hadi gidiyoruz. He, he.
Hadi gidelim.
<laughs>
Hadi gidelim.
Ne istiyorsun sen Furkan'dan? Götürsün mü seni? He? He? Kilimini de bozmuşsun. He? He?
Tamam tamam gideceğiz.
He? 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 Ne istiyorsun sen? Haydi bakalım. Gel. <coughs> Torba var mı orada? Torbalarımızı alalım. Vallahi her yeri yine kaldırmış biliyor musun? Kaldırmış, süpürgelerimiz meydanda. Bu çocuk, bu çocuk çok uslu çocuktu. Bu çocuk yaramaz olmuş. Şimdi merak ediyoruz yediği o kuşu nasıl çıkaracak bakalım. Dur. Şunu cebime koydum, hatırlat. Belki bir şey alır mıyız diye.
Artık severiz oğlum.
He?
Sevebiliriz artık.
Tabii severiz de. Bakalım bir görelim. Ne, ne çıkaracak bakalım. <laughs> Civciv mi çıkaracak, kuş mu çıkaracak?
Bir şey vardı değil mi onda?
He. Eyvah, daha bunu giydireceğiz.
Daha bunu giydirmek var.
Giydirmek var. Biz de yayını açtık. Hoş geldin. Kıyamet koparttı bu kıyamet. Giydirebilecek misin? Becerebilecek misin? Yapamazsın değil mi? Arkadaşlar yayını açacağız. İki tane bekleyin lütfen. Kapatmayın.
Köpek. Bakalım ne çıkartacak. <laughs> Bak o yüzden bunu giydirmek çok zor.
Bunun kakası gelmiş. Kokuyor. Osuruyor galiba.
Bak kesin o çıkartacak onu.
Belli. Bakalım ne çıkacak. Korkuyorum. <laughs>
Yok ya, korkmana gerek yok. O karışmıştır bence.
Hadi giy sen.
Tamam. O kadar onu yersen onu olacağı o.
Al onu. Aynen, aynen. Hadi in bakalım. Hadi in bakalım.
Tamam ben
Like atmışlar. Aman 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 aman.
Ama yine dikkatli olmalıyız yine. Bu
Bakalım oradan gidince bakacağım ne kaldı acaba?
hiçbir şey.
<laughs>
Çok da şey yedi.
Heh. Ne? Geç.
İştahlı yedi.
Bir daha sakın ama. Anahtarı aldık mı? Aldım. Sen çık. Günaydın arkadaşlar. Good morning. Good night. Welcome. Blami. You. Best regards. Gel bakalım. Bakalım sokak hayvanlarının var mı maması? Gel.
O mamayı bitirmişler.
Bak bu kuştan da o. Bu ne o? O karga.
Mar bunlar
Karga yok yok. Böyle kırçıllı. Ben bizim bahçede de vardı. Kedi falan geliyor ya.
Evet.
Kedi avlamak istiyor. Hipnotize olmuş. Kıpırdamıyor. Bizim bahçeye arka tarafa da geliyordu. Suyu var, maması yok. Hadi gel. Hoş geldiniz arkadaşlar.
O Felix var ya.
Good morning, good night, welcome. He. Where are you from? From? Blami and me. And ich bin Deutsch. Guten Tag. Hadi gel bakalım. Nasıl çıkalım diye yalvarıyor değil mi? Yazık.
Kesin onu çıkartacak.
E tabii sıkıştı. Da buralarda yapmasın da. Gel. Gel.
Bak dün olmadığında bir şey yoktu.
Ha? Nerede?
Onu yedikten sonra dedim belki çıkartır, yok. Bir şey yok.
Ha. Ha.
Tabii hayvan da olsa kaldıramıyor.
Evet.
Ay ben o hayret ettim. Kocaman.
He.
Bunu nasıl bir anda yuttu?
Ama kaç gündür leş o leş leş. Kaç gündür leş. Akşama pirzolayı gelince ya yaparız ya da köfteyi yeriz. Pirzola dayanır da. Ama pirzolayı geceden pişirebiliriz ertesi gün için. Sen yine yemek tatmak istersen tadabilirsin. Gel böyle gidelim. Gel. Gel. Gel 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 gel. Tadabilirsin yani.
Ne? Sevdim bugün onu.
He.
Good morning, good morning, good night, good night. Kimsecikler yok. Denizde misiniz? Neredesiniz? Niye yoksunuz? Gel bakalım. Gel. Nihal teyzenin evinin oradan geçeriz. Böyle görürüz sol tarafta. Birinci kat. Gel. Buraya gel. Şeyi kapalıdır, panjurları.
Dışarı çıkmaz değil mi?
Ne bileyim hiç açmıyorlar. Karanlıkta ışıklar yanık oturuyorlar. Bir yandan da işte klimalar çalışıyor.
Onların evcil hayvanı var mı?
İki tane kedisi var.
Yani köpek bir, bir, bitirdik.
Köpeği vardı, onu verdi işte, o da öldü. Hayat bir gün varlar, bir gün yoklar. Yürü. Zor iş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Afracığım. Merhaba. Bak gördün mü? Panjurlar kapalı. Alt kat. Oradaki.
Evet.
Hayır, koskoca yaz geçiyor da bir panjur açmıyorlar. Ona şaşırıyorum.
Balkonu da çıkmıyorlar.
Evet. İyiyim yavrucuğum. Sen nasılsın? Onların o kadarcık balkonu çok küçük. Bizim evin balkonu çok güzel. Üç tane birden.
Zor.
Dur bak. Gel. Gel. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Sirk köpekleri gibi.
Evet. Zaten öyle köpekler kullanılıyor.
He, evet.
Para karşılığında.
İnsanlar şey yapsın diye. Değişik.
Ama yazık ya sirklerde kullanılan hayvanlara.
İşte insanlar onların sırtından para kazanmaya çalışıyorlar.
O, ama o sirk işleri bitmedi mi?
Var yurt dışında. Bizim buralarda yok.
O filleri oynatıyorlar, ayıları oynatıyorlar.
Evet, evet. Evet. Rica ederim canım. Sen de sağ ol yavrum. Yayınımızı izlediğin için teşekkür ediyoruz. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanalda şu anda az kişiyiz ama bir tıklan kanalımıza abone oluyorsunuz arkadaşlar. Kanalımız sevgi kanalı açıkçası. Ee, para yok, mobil ödeme yok. Sadece bir tık var arkadaşlar. Dün sen bu bulemi kuş ölmüş. Onu yemiş. Allah'ım ya Rabbim. Ağzından da alamadılar. Bakalım şimdi merak ediyoruz. Tuvaletini yapınca ne yapacak? Kocaman martıların başka türlü böyle bir kırçıllısı var. Ondan sonra onu yemiş.
Ay. Vallahi. Hı? Gel. Şimdi bak yapacak. Büyük ihtimalle yapacak. Kokluyor, eşeliyor. Yok yapmıyor, çişini yapıyor. Görüyor musun? Biz de artık var ya, buldumcuk şeyi olduk.
Bak o gün çıkarttığım zaman da çok işeledi böyle eliyle toprakları.
Her şeyi takip ediyoruz.
Ama hiç yapmadı.
He? Evet. Şimdi buraya girse buradaki pis suyu içecek bilmem ne. Ondan sonra ha, yine hastalık kalmış su.
Yine hastalık.
Ben su bile içirmemeye çalışıyorum çoğu zaman.
Evden değil mi?
Yok dışarıdakileri.
Ha.
Ama bazen e, mani olamıyorum. Aa bak ne güzel barbunya varmış. Hı, yapıyor. Bakalım ne çıkaracak.
Ha. Ye. Tamam.
Daha bir şey yok.
<laughs> Ya.
Tut bakalım. Hiçbir şey çıkartmadım.
Bu kadar işte o.
O değildir o.
Nasıl?
Öncesidir. Gel sen tut da şey bulalım yavaş yavaş.
Yol.
Şu yandan gidelim aşağıya.
Ye.
Bu taraftan gel. Yürü. Yürü oradan düz yürü. İnsanlara sokuldurtmadan yürü.
Sola dönün.
Aa, bugün ne günlerden? Ha, çarşamba. Pazar yarın. Pazar yarın. Şu elimdekini atana kadar sen tut.
Bak karşı konteyner var.
Yok burada var bak önümüzde.
Ha. Görmedim.
Ne de kokuyor. Demek ki evdeki kokan buymuş. Os osuruyormuş.
Bu gece şey değil mi?
Evet. Bak ne olmuş gündüz.
Sönmüş.
Ha. Akşamları açıyor.
Gece neydi? Gece diyarı.
Gece sefası. Bir de mis gibi koku veriyor.
Gece sefer.
Benim e, ölen annemin halası vardı. Merhabalar, hoş geldin. Rezalet hikayesi ne demiş? Hayat hikayesi, zevkli rezalet. E canım, köpeğimle ilgileniyorum, mecburum. Yani sonuçta sizler birbirinizle konuşacaksınız. Yani burada e, illa benim konuşmam önemli değil ki. Sizler yazışacaksınız, birbirinizle konuşacaksınız. Tabii ki köpeğimle ilgileneceğim.
Yani anlatabildim mi? Tabii ki köpekle ilgileneceğim. Köpeği, çünkü bak şöyle, bu kanal köpeğin kanalı. Haycan kanalı. Haycan'ı seven, onun gezmesi, onun yapmış olduğu ani hareketler. İşte e, mesela köpeği yoksa bakamıyorsa ondan sonra şeyi, ne derler ona? Güle güle. Yayına geldiğin için teşekkür ederiz. Kendi labrador köpeğiymiş gibi gezdirme meselesi mesela. Yani böyle. Başka ne olabilir ki bu kanalda? Arkadaşlarım sohbet ediyorlar. Bak hiç sevmiyorum. Şuralar var ya bak şunlar.
Hı.
Kaç kere düştü bu çıkıntılar yüzünden. Gel buraya. Gel bakalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bulami'nin kanalındasınız. Welcome Bulami YouTube. Welcome. How are you? Where are, where are you from? Good morning, good night. I am mother Bulami. Bulami from Polonski and Turkey in Istanbul. Kendisiyle ilgilenmedim diye bozulmuş. Halbuki konuşuyoruz. Bir yandan da köpekle de konuşuyoruz. İşte sen köpeğinle ilgileniyorsun. Ben gide e, gidebilirsin. Yani zorla kimse kimseyi tutmuyor ki. Bizi zorla da sevecek halin yok. Bak görüyor musun? Kocaman su kabı koyuyor. Bunlar tertemiz. Bazen bu susuz olunca orada içiyor. Gel. <coughs> Gel. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gel. Gölgede bakalım. Yazılar okunmuyor güneşte. Ne yazılmış? Gel. Farkındaysan eğer efor sarf edince bayağı bir sıcak oluyor. Değil mi? Furkan. Dört kişisiniz. Bir tıklan kanalımıza abone oluyorsunuz. Mobil ödeme yok, para yok. No money. Sürprises and abone. Sürprises and abone.
Hadi yürü. Hadi gel. Neye bakıyorsun sen? Allah Allah. Neye bakıyor?
O gün o, o da yapmış. Geçiyordu kadın. Kadına bir anda baktı böyle.
Dur. Hı.
Kadınla ilgilendi.
Seni de kokladı.
Beni de kokladı.
Niye öyle baktı?
Bilmiyorum, kadının elinde sepet vardı.
Ha?
Hayır, bir baktım kadına odaklanmış herhalde. Arabalara odaklanmış, bakıyor gidenlere.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Köpüşü de çok seviyorum. Nihal'cim hoş geldin yavrum. Çok sağ ol canım benim. Çok teşekkür ederiz. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel. Konuşma kendi kendine.
Yok.
Heh. Gel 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 gel. Nasıl gidiyor? Keyifler gıcır. Yok. Hoş geldin. Günaydın. Good morning, good night. Welcome. Best regards. Hi. Hi. Yeni Zelanda'dan bile New Zealand bize yazıyorlar. Konuşuyoruz arkadaşlar. BulMy beynelmilel oldu. Zaten kendisi de Avrupalı ya. Teşekkür ediyorum Yüke. İyiyim canım. Sen nasılsın? Kanalımıza abone değilsen, abone olursan bizi mutlu edersin. Kanalımızda abonelik bedava arkadaşlar. Para yok, pul yok, ücreti yok, hiçbir şey yok. Gel. Gel bakalım. Gel. Koskoca bina görüyor musun? Hiç yakışmış mı? Gel. Beyaz çerçeve koyuyor. Ne kadar çirkin. Hiç yakışmış mı Allah aşkına? Haydi. Ayağımı yıkadı. Görüyor musun? <laughs> Ay nelerle uğraşıyoruz görüyorsun değil mi? Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Hemen eve gider gitmez yıka.
Yok yıkayacağım ayaklarımı da. Orada evi koridordan nasıl geçeceğim onu düşünüyorum.
Ha, terlik giyeceğim.
Ne giyersen giy.
Terlikle birlikte terliği de yıkayacağız, bunu da yıkayacağız. Vallahi billahi. Sağ ol canım benim, teşekkürler de aboneye ihtiyacımız var. Ee, abone, bin abone olmamız şart arkadaşlar. Sanırım sekiz yüz doksan iki aboneydik. dokuz yüze sekiz tane abone kalmış oldu. Dolayısıyla bir yüz abone daha olursak eğer bin abone olacağız. Çok sağ olun canım benim. Çok teşekkürler.
Aa bak.
Heh. Bak yediği onu ishal yapmış mesela. Sen bunu tut, ben onu alayım. Bu BulMy dün bir hata işledi çocuklar. Biliyor musunuz?
Baban o çıkartıyor bunu. Bak sırasıyla. O yediği boku çıkartıyor.
Evet. Bu bir kuş. Hayvanlar kuşu öldürmüşler. Dikkat et. Gel. Hayvanlar kuşu öldürmüşler. Kuşun bir kısmı böyle kocaman martı kırçıldı. Ben kaçırıyordum. Ben çıkartmadım. Sen kaçıramamışlar. Bir de bakıyorlar kart kurt. Kart kurt derken kuşu, ölü kuşu yemiş bu kafir. Akşamdan beri ne çıkaracak diye merak ediyoruz. Gel buraya. Heh. Hani derler ya, çok özür dilerim. Ee, genelde hani insanlar için o tabiri kullanıyorlardı eskiler. Köpek bok yemekten vazgeçer mi? Vazgeçmez. Vazgeçmiyor yani. Ne kadar yediriyoruz, doyuruyoruz. Ama yok. Ey Nesli merhabalar. Hoş geldin canım. Öyle işte. Hava gene çok sıcak. Havada bir öyle bir baygınlık var.
Hava kadar sıcak.
Yavaş yavaş vuruyor fark edersen. Ama akşamları çok serindi. Bu akşam ben vallahi üşüdüm. Gel buraya. BulMy. Ha, gel buraya. Hayır. Yemeyeceksin. Sen cezalısın. Ot mot yok. Seni kafir seni ha. Sen o leşi yiyorsun. He? Aç mısın sen? Sokak köpeği misin? Her şey var. Yiyorsun, içiyorsun, kuduruyorsun. Bak, bak. Bak. Şimdi burada dişi ko- köpek kokusu aldı. Ne yapacağını bilmiyor. Bir oraya bir buraya, bir oraya bir buraya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gel. Ay. Sen ne yapıyorsun biliyor musun hep? İç sesinle savaşıyorsun. Kendi kendine. Konuşuyorsun.
Evet konuş.
Ama yapma. Niçin?
Delirir miyim?
Yok canım. Olmaz, unutman lazım. Neden ama yani? Sebep ne? Bu.
Bir şeye kafaya çok taktığım zaman oluyor.
Evet sen izliyorsun, olsun. Gelirler elbet. Bak iki kişi oldu. Sağanak gibi düşün Yağmur. Gel, neden öyle oldu? Sebep neydi? Hani neden e, öyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsun?
Bir şey kafam takıldığı zaman sanki iç arka, içten birisi arkadaş gibi geliyor, benimle sohbet ediyor gibi oluyor.
Mesela neye takılıyor? He? Ama bunları anlattınız. Onları unut. Onları unut. Onlara gerek yok. Normal yaşantını süreceksin. Sen eee, şöyle nasıl anlatayım? Giderken konuşacağız onları seninle. Tamam mı? Ne yapman gerektiğini. Hiç gerek yok. Yani çok yalnız kalmışsın demek sen. Ondan da olmuş. Baksana ne kadar güzel. Görüyor musun şu kırmızı çiçekler ne biliyor musun bunlar? Bak bunlar eee, Bodrum çiçekleri.
Ne? Bodrum.
Hı hı. Bodrum çiçekleri. Sana gelsin bu çiçekler ey Nesri.
Millet. Millet gitmiş.
Bodrum'dan Meral de getirmişti. Onun balkonunda da vardı. Sonra ne oldu bilmiyorum. Şunların güzelliğine bak.
Kafein.
Nasıl kesmişler. Gördün mü ağaçları? Şekilli.
Kafein.
Şemsiye gibi değil mi?
Satılık Sunmaz Erdemli.
Çoğu insan evini satıyor.
Niçin satıyor?
Ee, daha ucuz alıp kalan parayla işte geçinmek veya
Ama istiyor mu yine? Kaç trilyon istiyor? on trilyon istiyor.
bilmiyoruz. Daha bile fazladır. Buralarda on trilyona ev bulamaz.
Ev bulmak. En fazla ondan fazla mı?
on milyona bulamaz. otuz.
Vallahi Allah.
Tabii en az otuz.
yirmi, yirmi bile yok. yirmi en dandiğidir.
Yok yok bulamazsın. Ancak neyi bulursun? İnşaat halindeyken müteahhitin ihtiyacı var ise ucuza bulunabilir. Gel buraya. Mesela e, Nihal'lerin evi müteahhitin şeyi varmış, ihtiyacı.
Var. Evet.
E, altı yüz yetmiş bin liraya hem de çekli zamanında.
altı yüz yetmiş bin lira.
iki bin on dokuz yılında. Tabii.
Şimdi kaç trilyon?
Şimdi kırk milyon. kırk milyon en az.
Ama ev güzel bak.
Evet. Yani çok para etti evler. Bir anda fırladı.
Rize'de o kadar pahalı. Aa, Rize'de de yirmi milyon işte.
Evet. Sağ ol canım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bizim ev iki yüz elli metrekare. Şu anda yetmiş beş milyon falan en az.
yetmiş beş mi?
Tabii o apartmanın en büyük dairesi.
Allah, yetmiş beş mi?
Tabii.
Satın almaya kalksan alamazsın.
Aynen. Çok pahalı, çok.
Taksit yapmaya çalışsın.
İyiyim sen, o olacak iş değil. İş adamı olması lazım.
Ha bir, <laughs>
Yani gel. Öyle olduğunda o yetmiş beş de e, yüz milyona çıkar.
bir yat değerinde.
Öyle düşün.
Hani bir yat değerinde.
He. Ama ben çok istiyorum.
O ev mi?
Yok ya şeyi, yatı çok seviyorum. Denize açılıp ondan sonra orada böyle işte balığı tutacaksın.
Kiralayabiliriz. Böyle Avşa'da falan adalarda kiralanılıyor.
Hı hı. Balığı tutacaksın. Mangalını yapacaksın. Böyle yatmak isterim denizin üstünde.
Yazlık alırsan yazları her gün oraya git işte onunla beraber.
Evet. Evet, evet.
Hatta hiç yazlık alma.
Ne yapıyorsun? Futbol devam ediyor mu ey Nesri?
Gel, gel. Burası tehlikeli. Dört yol ağzı gibi. Gel bakalım.
Gidelim.
Ay. Yürü, hadi gel. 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 Nereye doğru dönüyorsun sen? Bir oraya dönüyorsun. Fıldır fıldır gözlerin ne arıyor BulMy? He? Ne arıyorsun sen? Ay. Gel bakalım. Meral de diyor ki çardakta diyor kahve içeriz gelin.
<laughs>
Ne alem ya. Biz onu aldık ya kek.
Çok alem tabii.
Kek aldık ya, sakın ağzından kaçırma. Sen komşusundan kahve içerken götürmüş. Ay demiş ne kadar güzel kek böyle komşusu. Ablam yaptı demiş. Ayol sen bunu niye söylüyorsun yalan. Şimdi bana diyor ki böyle böyle de. Ya ne mecburiyetin var senin?
E ya kadın gelir tarifini öğrenmeye çalışır. Ne yapacak?
E, yani dersin diyor bir şeyler diyor.
Allah Allah.
Ya beni ne kadar zora sokuyorsun. Hiç sevmediğim şeyler. Ne gerek var? Şuradan almış desene. Değil mi?
Bak.
Heh. Hayır, beni zora sokuyor. Zora.
<laughs> Allah'ım ya.
Anladın mı? Hadi gel.
Bak yiyor. Bak bak bak.
Oy, yürü.
Ondan sonra gözlerini onlara vuruyor.
Bak. Yürü bakayım. Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Her türlü şeyi yapıyor pisliği.
Domuz gibi.
Çingene. Çingene seni. Aslında doğru, bunun adını çingene koymalıydık. Ne kırmızı eriği. Bu çingene bak bak beyazlıkları görüyor musun? Şundan alsana oğlum.
Nerede? Hı.
Bak bak bak. Sirkeli ondan. Bak şurada kenarında var. Heh. Bak bir daha bir daha iyice ne yap. Onlar ilaç. Heh. Hadi gel. Yürü.
Atayım mı?
At at ikisini de. Çöp bulursak atalım. Bulamazsak bizim köşede atalım. Herhalde burada ta bizim oraya kadar yok.
Ulan ben o gün onu atmayı silmiştim.
Neyi? Hı.
Benim poşet ben belki yarınım olur. İhtiyaç olur.
Maçın mı var? Aferin oğlum. Aferin, geliştirdin mi kendini? Aferin sana. Azerbaycanlı El Nesri var. O orada, evet orada e, futbol oynuyor çocuk.
Azerbaycan'da Fener tutuyor. Bak ha, helal olsun.
Seçildi.
Karadağ mı oynuyor? Karabağ var orada.
E, hangi oyun takımda oynuyordun sen? Hangi takıma seni seçmişlerdi?
Bak bak bak. Lan ne içiyorsun onu?
Ne yapacağını bilmiyor. Bu şaşırdı kendini, ben sana söyleyeyim.
Bu şey yapması.
Hani derler ya sonu gelen köpek cami avlusuna işermiş. Bu da kendini şaşırdı. Başına bir iş getirtmeye çalışıyor.
Bir, bir bok olacak sene ama bakalım hangi gün.
Heh. Aman aman aman. Yürü bakalım.
Bunu atıyorum.
Ha, götür bizim o köşeye.